Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'de yapılan uyarılar sonrasında yoğun kar yağmaya başladı. Nevşehir'de beklenen kar yağışı şehir genelinde etkisini göstermeye başladı. Yoğun kar yağışı Kavak ve Uçhisar yol güzergahında trafikte zorlu anlar yaşanmasına neden oldu. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir'de yoğun kar yağışı olacağı tahmininde bulunmuştu. Buna göre bu sabah saatlerinde yoğun kar yağışı başladı. Vatandaşlar sosyal medya hesaplarından paylaştıkları videolarla kar yağışının etkilerini gözler önüne serdi. Kar yağışının devam etmesi beklenirken karayolları ekipleri ve belediye çalışanları her önleme karşı kar temizleme çalışmalarını sürdürüyor.
Nevşehir tarihinin en kalabalık iftar programı cumartesi günü yapılacak. Programa herkes davet edildi. Nevşehir'in en aktif yapılanmasını elinde bulunduran Ülkü Ocakları geçmişte Nevşehir'de hiç yapılmamış büyüklükte bir iftar sofrası kurmaya hazırlanıyor. 23 Mart 2024 Cumartesi günü Nevşehir Güzelyurt Mahallesi Kristal Düğün Salonu'nda 2000'den fazla kişinin katılım göstereceği dev organizasyonda partili, partisiz ayrımı gözetmeksizin herkes katılım gösterecek. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Nevşehir Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç ve Belediye Başkan Adayı Adnan Doğu burada konuşmalarıyla halka hitap edecek. Dev iftar programı öncesinde konuşan Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Musa Şevik, bu ülkenin teminatı olan ülkü ocaklarımız her yıl olduğu gibi bu yılda geleneksel iftar programımızı Kristal Düğün Salonu'nda yapacak. Geçen yılda aynı yerde yaptığımız programa 1500 kişi katılım göstermişti. Bu yıl rekoru kırma niyetindeyiz. Amacımız bu programda 2000'in üzerinde vatandaşımızı buluşturmak. Tüm Nevşehir halkını ve tüm basın mensuplarımızı bu özel programımıza davet ediyorum dedi.
Yola biz kırıp vermeyiz mola.
Nevşehir'in en büyük balon firması olan Royal Balon, Kapadokya için yeni bir hamlede bulundu. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlayan Kapadokya bölgesi balon uçuşları ile turistlere hitap ediyor. Bu anlamda en güvenilir firma unvanına sahip Royal Balon, Kapadokya bölgesinin gelişimi için yeni bir hamlede de daha bulundu. İngiliz menşeli Cameron Balloons'tan çok kaliteli bir balon alınarak filo genişletildi. Konu hakkında açıklamada bulunan Royal Balon sahibi Mehmet Dinler, partnerimiz İngiliz menşeli Cameron Balloons'tan ithal ettiğimiz Z370 tip ve TCBL2 tescilli yeni balonumuz Kapadokya'mızın yükselen ve potansiyeli lokasyonu Soğanlı Vadisi'nde aktif işletmemiz Lord Balloons ve Soğanlı, Kapadokya filosuna katılarak Kapadokya semalarında yerini almıştır. Balonumuzun tasarımında Royal Balon'un geleneksel renklerinden gümüş rengi, dost ve stratejik partnerimiz Romanya bayrak renklerine yer verilmiştir. Emniyetli uçuşlar olsun ifadelerine yer verdi.
Ama bu öyle değil. Bu biraz sözünü aldım.
Bu da bu sene. Şimdi babalı alır.
Muhtarı Yok yok olsun.
Yo, oy verme. Oy için getirmedik.
Olsun olsun gene de.
Ben söz verdim mi başkanım?
Başkanım Allah razı olsun hemen.
Ha sağ ol.
Kırşehir'de seçim çalışmaları çerçevesinde kendisini ziyaret eden AK Partili yetkililerden akülü araba isteyen engelli vatandaş akülü araba verseniz de oy vermem dedi. Vatandaş akülü aracı teslim edilirken partililer ve vatandaş arasında yaşanan diyalog sosyal medyada büyük ilgi gördü.
İkisi mi o? Bu kurulu mu başkanım bu?
Kırşehir'de AK Partili yetkililer seçim çalışmaları çerçevesinde merkez ilçesine bağlı Çadırlı Hacı Yusuf Köyü'nü ziyaret etti. AK Parti yetkililerinden akülü araba isteyen engelli vatandaş akülü araba verseniz de oy vermem dedi. Vatandaşa temin edilen akülü araç teslim edilirken AK Parti İl Genel Meclis Üyesi adayı Emrah Doğan ve vatandaş arasında yaşanan diyalog yerel medya ve sosyal medyada büyük ilgi gördü. AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, seçmenin talebinin üzerine getirildiğini ve ilginç diyaloglarla sık sık karşılaştıklarını söyledi.
Gel muhtarım.
Allah Ben de.
Gel. Vallahi.
Meclis üyesi arkadaş. Köyün neye ihtiyacı varsa sonuna kadar yapalım.
İlk dedik. <laughs> Akülü arabayı getirsen de sana oy vermem dedi.
Bir 5 sene daha bizde iktidar.
Canı sağ olsun gene getiririz dedim.
O yüzden Yılmaz da kusura bakmasın.
Olsun, Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok.
Ben de 10 sene, 15 sene kullanıyorum.
Onu da severiz abimiz.
Benim araç kesik. Ben şurada arada sakat.
Sıkıntı yok.
Niğde'de iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında ikisi ağır, 5 kişi yaralandı.
Çocuğu tutma çık. Var mı bir şey çıkaralım ya.
Edinilen bilgiye göre Yeşilburç Kırkpınar yolunda meydana gelen trafik kazasında iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobiller hurdaya dönerken kazada ikisi ağır olmak üzere 5 kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de yaralıları olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Otomobiller çekiciyle kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bugün Nevşehir'de 7 kişi hayatını kaybetti. 2000 Evler Mahallesi halkından Lebibe Kaynar 66 yaşında hayatını kaybetti. Lebibe Kaynar'ın cenazesi cuma namazına müteakiben Kurşunlu Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Göre kasabası halkından Mehmet Erdoğdu 80 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi Göre kasabasında toprağa verildi. Kozaklı Yabanlı Mahallesi'nden Mehmet Cenan kızı Memduha Taşöz hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi bugün öğlen namazına mütakiben Kayseri'de defnedildi. Kozaklı Karasenir Köyü'nden Ergün Ünlü kızı, Kozaklı esnaflarından Ferhat Ünlü'nün kız kardeşi Hülya Ünlü hayatını kaybetti. Ürgüp Sofular Köyü halkından Ankara'da ikamet eden Doktor Emin Tören'in annesi Ligar Zengin 81 yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi cumartesi günü öğlen namazını mütakiben Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda defnedilecektir. Ortahisar kasabası halkından merhum Mevlüt Olgun'un oğlu Mustafa Olgun hayatını kaybetti. Mustafa Olgun'un cenazesi gün içerisinde Ortahisar'da toprağa verildi. Derinkuyu Namık Kemal Mahallesi'nden İhsanoğlu Mustafa Çataltepe hayatını kaybetti. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kayseri mitinginde Türkiye yeni bir siyasi anlayış ile karşı karşıyadır. Bunun adı zübük siyasetidir. Biz Bay Kemal'in vizyonsuzluğuna tahammül edemezken başımıza daha beteri musallat oldu dedi.
Gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mitingin düzenlendiği Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara seslenerek açılan pankartları teker teker okudu.
Hazır mıyız Kayseri? İşte Kayseri, işte Türkiye sevdalısı lider. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Son dönemde milletçe başımıza gelen felaketlerden en büyüğü 6 Şubat depremleriydi. Bu depremler Kayserimizin de bir bölümünü etkiledi. Hamdolsun şehrimizde can kaybı olmadı. Ama hasar gören, yıkılan binalarımız vardı. Tabii asıl kayıp Maraş'ın Malatya'sına, Gaziantep'in, Adıyaman'ın ve Kayseri'nin çevresinde Hatay gibi daha aşağısında yaşandı. Bu vesileyle depremde yitirdiğimiz 53 bin vatandaşımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Depremle yıkılan şehirlerimizi ayağa kaldırmak için gece gündüz çalışıyoruz. İnşasını tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettiğimiz konut sayısı 80 bine yaklaştı. İnşallah yıl sonuna kadar bu rakamı 200 bine tamamlıyoruz. Caddeleriyle, meydanlarıyla, tarihi ve kültürel mekanlarıyla, üretimi ve istihdamı destekleyecek altyapılarıyla deprem şehirlerimizi Türkiye yüzyılına hazırlayacak şekilde ihya ediyoruz. Bu arada en büyük mücadeleyi enflasyona ve hayat pahalılığını köpürten anlayışa karşı veriyoruz. Çalışanlarımızın, emeklilerimizin ve küçük esnafımızın gelirlerini yüksek enflasyon karşısında korumakta kararlıyız. Ama bu mücadeleyi mutlaka başarıya ulaştıracağız. Bunu da öyle yalan yanlış rakamlarla kimseyi kandırarak değil, çalışarak, üreterek, pastayı daha da büyüterek yapacağız. İnşallah yılın ikinci yarısından itibaren enflasyon hızlı bir düşüşe geçecek. Depreme ayrılan kaynakların ve enflasyonun bütçe üzerindeki yükü hafifledikçe insanımızın refah seviyesini eskisinin de üzerine çıkartacağız. Emeklilerimize güzel bir haber vermek istiyorum.
Biliyorsunuz ilk kez 2017'de emeklilerimize banka promosyonu ödenmesi uygulamasını başlatmıştık. Kamu bankalarımız bu yılki promosyon ödemesi miktarlarını alınan aylığa göre 8 bin lira ile 12 bin lira arasında belirledi. Diğer bankaların da bu rakamların altında kalmayacak şekilde promosyon ödemeleri yapacağına inanıyorum. Banka protokolleri yürürlüğe girdikten sonra emeklilerimiz maaşlarını aldıkları yerlerden bu ödemeleri alabilecekler. Yeni banka promosyon rakamlarının emeklilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Her imkanı değerlendirerek çalışanlarımızın ve emeklilerimizin gelirlerini artırarak refah seviyelerini yükseltmenin gayreti içinde olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum.
Evet değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Hoşça kalın, barış ile kalın.